Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, neler yapıyorsunuz? Çok güzel bir çekilişle yine karşınızdayım. Özel olarak bu kitabı seçtim. Daha doğrusu bir arkadaşımın yardımıyla beraber belirledik. Şimdi ondan önce normalde yani diğer katılanlar genelde biliyor neler yaptığını. Yeni gelenler için hani katılım şartları neler onlardan bahsedeyim. İlk olarak kanalıma abone olmak, videoyu beğenmek, beğenirken kaçıncı olduğunu belirterek yorumlara katıldım yazmak. Aslında püf nokta katıldım yazmak. Katıldım yazmayı muhakkak unutmayın. Aynı beğeni sayısı denk gelirse hiç önemli değil. Sistemden kaynaklı o an aynı anda basabiliyorsunuz ya da beğenileri bazen geri atabiliyor sistem. Hiç sıkıntı değil o. Onu sorun yapmayın. Şimdi bitiş tarihi ise yılbaşı çekilişi olduğu için otuz Aralık son gün. otuz birinde de inşallah bir sıkıntı çıkmazsa sonucu yani kazananı belirleyeceğim. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı spama düşürmemeye çalışın. Genelde video ilerledikten sonra biraz yorum yapmaya çalışın. Kargo bana ait. Başka yurt dışı katılım geçersiz. Sormak istedikleriniz varsa yine yorumlarda sorabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim hangi kitap olduğuna. Evet arkadaşlar, kitabımız Haruki Murakami'nin bir Q seksen dört adlı kitabı. Ben çok çok severek okudum ama sizler için böyle üç tane kitap halinde değil de ciltli olanı temin etmeyi düşünüyorum. Daha doğrusu o şekilde alacağım. Daha da güzel olur. Ben bu şekilde o dönem niyeyse almıştım. Evet arkadaşlar, çekiliş kitabımız bunlar. Ee, inşallah en çok ihtiyacı olan kişi kazanır diyorum. Ee, ve şunu da belirteyim, yine hani kazanan kişiyi belirleme yine buradan olacak. Yine e, buradan iletişim halinde olacağız. Bir şekilde hani Face'ten, Instagram'dan ya da yorumlardan ya da mailden kazanan kişiyi yine o şekilde haberleşeceğiz. Evet arkadaşlar, çekilişi bugün itibariyle başlatıyorum. İnşallah en çok ihtiyacı olan kişiye gider diyorum yine ve e, videoyu artık sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.